Kredi kartını tek alıyorum.
Bakar mısın?
Değiştir.
Nerede değiştireyim?
İçeride var, niye almadın?
Kerata ver dedim, vermedin arkadaşlar. Bir parmağım firar etti.
Getir parmağını.
<laughs> Tamam. Evet, böyle korunuyoruz. Şimdi bakalım neler kalmış. Bu ne? İşimize yarayacak bir şey var mı? Hayır, yok. Burada da yok. Ben geçen hafta bundan aldım. Çok güzel ve çok da sert, yani hani kaliteli. Şurada şöyle bakın. Böyle avokadolu ürünler var. Neymiş? Highlighter Illuminator paketi. Bu palete de bakabilirsiniz. Bizim pamuğumuz yok. Bak burada bayağı bir şey var. Şunlardan var. Ama bizim var. İhtiyacımız yok. Kupa seti. Şöyle bir şey var. Açılmıyor da. Ama bakın şöyle. İki haftadır burada. Çok güzel bir French press. Ben bunu açtım baktım. Şu kısımları var ya. Şuraları falan. Şu kısımları hep metal. Çok güzel kalitesi. Fiyatı da bunun yetmiş beş T L galiba. Evet, fiyatı yetmiş. Bunun fiyatı nedir acaba?
Bunun fiyatı yüz dokuz lira.
Emin misiniz?
yirmi lira.
Geçen hafta yetmişli bir şeydi. Bu da böyleydi ama.
Şey.
Ya porselenin. Kaç parçaymış? on sekiz parça seti. Ve çok güzel gözüküyor. Ben bu markaları yeni görüyorum. Bim yeni anlaşmalar yapmış herhalde. Şöyle Lush diye share it, paylaşmalık. Fazla var içinde demek ki. Espressolu mu? Cocoa Cream Cookies. Çok güzel saatler var. Hem garantisi oluyor bildiğim kadarıyla, hem uygun fiyatlı, hem de estetik. Bakın şu kısımlarda. Hatta şöyle bir şey de var. Bakın. Ama erkek, erkek saatleri. Şöyle bel çantaları falan var. Ay bunlar çok güzel, bunları alın. Buzluğa koyuyorsunuz. Kendisi küp küp oluyor. Sonra onları kupalarınıza dolduruyorsunuz. Bunu çok seviyoruz değil mi? Yazın çok işimize yarıyor. Çok güzel.
Ama bir şey daha yok.
Hayır, ben anlamadım. Online'da gördüğümüz ürünler neden yok?
Ne?
Online'daki hiçbir ürün yok. Gel şunlardan alalım. Ben bunlara ölüyorum. Çok seviyorum.
Farkı var mı ya?
Hı? Yok. Ay bozulmuş bu.
Niye bozulsun ki?
Aşkım baksana.
Efendim.
Küf.
Efendim.
Tamam. Bu temiz.
Buyurun. Nerede?
Bu kadar yeter. Bunu burada şey yapıyor muyuz? Tartıyor muyuz?
Kasada terazi var.
Tamam, gerek yok yani. Poşet lazım mı?
Mesela.
Hem galetası güzel, hem grisini de çok güzel. Nutella'yla ya da soslarla falan çok güzel oluyor. Çok da var, aklınızda olsun. Savaş çıkmış bir yer. Savaş mı çıkmış burada? Ne olmuş buraya? Hiçbir şey yok. Aa, bu ne? Ya ben gidip saçma sapan bir tarak almıştım. Tarak gelmiş. Mücahit, biz şu an bunu mu kullanıyoruz? Böyle bir koku yok. altı kırk beş. Şu mavisi. Şoktayız şu an dediğim gibi. Efsane bir koku. Ne olur alın onu. Şöyle çok güzel bir ürün var arkadaşlar. Dörtlü. Yani yakında şok bulunan arkadaşlar bakabilirler. Çok işe yarıyor. Ben hep alıyorum bu tarz ürünler. Çok da güzel ürün yetiyor. Bayağı iş görüyor. Bakın şuraya böyle atıştırmalıklarınızı koyabilirsiniz. Moraller bozuk.
Yo, benim moralim hiç bozuk değil.
Benim bozuk.
Yani hiç bozuk değil.
<laughs> Filtre kahve makinesini görürüm diye gelmiştim. Bayağı da yeni ürün vardı. Hiçbir şey kalmamış. Yemişler. Poşeti gördü ya, anında uçtu poşet manyağı.
Ne yapıyorsun sen?
Açtık gel. Şu an var ya, kral yeri var. Kral. Hem bizi izliyor, hem yemeğin kokusunu alıyor, hem de yatıyor.
Tam zamanında
Yine soldu mu sarhoşken verilen sözler gibi.
Senden vazgeçemem.